İleride hayatınızı birleştireceğiniz zaman size söylenen süslü cümlelerin ve duygusal anların büyüsüne kapılmayın. Bazen bir erkek gelir, seninle yeryüzünün en güzel yuvasını kuracağım, evimiz adeta cennetten bir bahçe olacak der. Ne biliyorsun? Daha önce hiç yuva kurdun mu? Bunun edebiyatı kıt, ahlakı kıt. Bu adamın sadece parası bol. Aldanma böyle adamlara. Bazı ablalarımız da bu adam hiç böyle değildi, sonradan böyle oldu derler. O adam öyle olsa evlenir miydin hiç? Tabii ki de sonradan gösterecek gerçek yüzünü. Peki sen neden göremedin gerçek yüzünü? Kur'an gözlüğüyle baksaydın ahirete göre değerlendirecektin ve doğru bir tercih yapacaktın. Ama dünya gözlüğüyle baktın, koltuk takımına göre değerlendirdin ve aldandın. Efendimiz Aleyhisselam elli yaşında Hatice'sini kaybedecek. Zamanında sığınacak liman da Hatice'si ve zemmiluni ört üstümü demişti. Şimdi örtme sırası da Efendimiz'e geçti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatice annemizin üstünü kendi elleriyle o örttü. Kızı Fatma'ya sarıldı. Ey kızım, görüyor musun? Sen de baban gibi yetim kaldın dedi. Mekke'nin fetih günü çadırını Hatice annemizin kabrinin karşısına kurduruyor ve onu seyrede seyrede orada uyuyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir sevgi, ya böyle bir muhabbet, evet.